Levlake levlak ve ma halaktul eflak. Sen olmasaydın kainatı yaratmazdım diye böyle bir hadis uyduruyorlar. Arkadaşlar bu hadis, hadis kitaplarında bile geçmeyen bir uydurmadır. Allah burada ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. İnsanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. O yüzden Allah kendisine kulluk etmemiz için bizi yaratmıştır. Tabii ki kulluktan kastedilen şey sadece namaz, oruç, zekat, hac, kelime-i şehadet değildir arkadaşlar. Kulluk bir bütün ve yekündür. Hepsini içerisine alır. Allah'a kulluk sadece ibadetleri değil, işi, aşı, eşi, yaşamın ve ölümün tamamını içerisine alır. Yani İslam tırnak kesmeye bile karışır. Tuvalette yapacağın taharetlenmeye bile karışır. Eşinle gireceğin cinsel ilişkiye bile karışır. Çocuklarını nasıl sünnet edeceğinden nasıl evlendireceğine kadar karışır. Çocuklarına vereceğin mirastan ölen kişinin nasıl cesedinin yıkılıp gömüleceğine ve gömüldükten sonra neler yapılacağına bile karışır. Yani İslam öyle bir dindir ki arkadaşlar, o bir yaşam nizamıdır ve yaşam biçimidir. Mesela demokrasi bir yaşam biçimidir değil mi? İslam da böyle bir yaşam biçimidir. Her şeye karışmıştır. O yüzden ben dinin bir kısmını alırım, bir kısmını almam, bir kısmına uyarım, bir kısmına uymam diyen bir insan kendini kandıran, kendini avutan, kendine kültür Müslümanlığı icat etmiş, kendine örf ve adet Müslümanlığı icat etmiş bir müşrikten başka bir şey değildir.